Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün One Man Squad Livik haritasında size güzel görüntüler çıkartmaya çalışacağım. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler canlar. Hadi bakayım. Agalar paşalar. Şöyle indik şuraya. Ah ulan. Arkamdan da geldi, duydum da. Dönemedim ya. Saçma sapan öldük be. Agam be. Bizim gibi havadan gelen yok mu ya? Gördüm. Ne yapıyorsun lan? İlk killimizi aldık canlar. Bakalım devamı gelecek mi? Buradan toparlayabileceğiz mi oyunu? Ananı avradın adam gördüm. Çok kötü sprey. Bunlara bir Cengiz yapalım. Hareketlere bak. Ya. Sıkıyor. Hadi bakayım. bir ve üç. Skop yok muymuş lan? Skop bulabilirsem M yirmi dördü alacağım da. Ha, bunda var. Hoş geldin. Oy. Çok güzel sprey ya. Biz bu işi biliyoruz ya ağam. Vallahi. Arkadaşı var mıdır ki? Yanıma geliyor. Konuşsam mı ki ya? Reis ne yaptın?
Reis vur. Bitir.
Bitireyim mi?
Bitir bitir.
Eline sağlık kanka.
Allah.
Eyvallah. İyi, beş kilo oldu.
Bir araç daha geldi. O da gitti. Çok iyi lan. Bir anda yedi kilo olduk ha. Aa, drop düşmüş. Gideriz o drop'a. Drop nerede lan? Çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Ha, giden bir şey var orada. Bot mu lan? Şuraya binelim. sekizinci kilimiz oldu. Bu tarafa da bir drop düştü. Bence o drop'a doğru da gelen olur. yedi kişi kaldı. Kastı vardı oyun. Kesin gelen var ya. M G. Alsak mı ki ya? Ya da alalım ya. Sizi mi kıracağım? Aha. Soldan sıkanlar var. Mermimiz az yalnız. Gördüm adamı. Ne yapıyor ya? Şimdi bak adamdaki. Aha. Bizim acil şuradan yedi altmış iki çekmemiz lazım. Çek çek çek. Sağdan bize sıkan vardı. O son üç kişi almış. Ha? Bu neydi lan öyle? Oy. Hemen yerimizi alalım. Son bir. O da karşıda, biliyorum yerini. Alanda dışıyız. Gördüm adamı. Hadi. İki tane yedi ya. Oo, alan geldi. Abi iki tane yedi. Niye düşmedi? Haksızlık ama. Son kırk altı saniye. Headshot yedin ama ya.
<laughs> Elankor. Ellerine sağlık. Sonuçlara bakalım hemen hızlıca. Evet dostlar, on iki kill bin sekiz yüz hasar. One Man Squad Livik haritasında elli kişilik haritada videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlar. Direkt üstten başlayacağım abi. Şöyle arkaya. Silah yok. Allah seni bildiği gibi yersin hemen. Ha! Düşme oğlum, niye düşüyorsun? Ses var. Bir kişi mi lan? Ses de kasmıyor bu arada. Ben onun seslerini duyuyorum, o beni duymuyor bak. Bak hareketlere bak. Neyse bunu rahat alırız bence. Ne yapıyor lan? Güzel. Onun lootu fena değildir. Ondan bir loot çekelim. Şurada ne var? Şunu çekelim abi. Oh, lootlara bak. Aha. Arkadaş ona gitmeye çalışsın abi. Çok iyi. sekiz kilo oldu. Birazcık fazla bot vurduk. Canımız sağ olsun. Alan da geliyor. Şu aracımızı alıp gideriz ya. Şunu ver abi. Yoksa hiçbir şey alamayacağız. Turboyu da düzeltmemişler daha. Evet. Son beş kaldı. Bunda var ya acayip kasıyor ya. Bence şu... O ne lan? Bayıldı o. Biri gelecek mi? Arkadaş da evde. Şöyle bir geçebiliriz abi. O A V M'si mi var lan?
Onu göremiyorsun. Aha, alan verdi lan. Nasıl yapacak? Çok güzel. Ananı avradını. Oynuyor. Birebir kalmışız ya. Hadi bakayım. Güzel. Fena değil. Oyun sonlarında güzel killer çıktı. Hemen sonuçlara bakalım. Kankalar sonuçlar on bir kill bin altı yüz hasar. on altı kill'likte hasar vermişiz Livik haritasında. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlar.